Evet, bugün Hakancan Kebap'tan yiyoruz. Geçen gün doğum günü partimde bir gardiyan arkadaşım da oradaydı. Hatta bu Insta story'imde attım, alkışlayın diyen arkadaş. İbo'nun tavsiyesi üzerine yiyorum bunu. Bakalım beğenecek miyim? Hakancan Kebap'ı ısrarla tavsiye etti. Bir iki yeri daha tavsiye etti arkadaşımız. Bir de şunu söyleyeyim. Çok fazla geri dönüş alıyorum. Usta senin önerdiğin yerlerden yiyorum, memnun kaldım diyen çok fazla kişi oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Cansınız. Şöyle bir salata. Bu arada kıymaya gramaj yazmışlar. Ellerine sağlık, yüz kırk gram. Kıymayı tartacağım bu arada canım. Ya yüz yirmiye kadar ben okeyim. Yani yüz yirmi gelirse hadi yirmi gram suyunu saldı diyebilirim. Bu konuda şöyle bir saçmalık var. Mesela dönerci yüz gram dediğinde tavuk piştikten sonra tartıyor ve yüz gram olarak veriyor. Tamam da abi kebapçı niye böyle yapmıyor ki? Sen kebabı bir pişireceksin, bakacaksın. Örnek veriyorum yüzde on fire var. Ona göre fazla katacaksın abi. Mesela dönerci o fireyi ödüyor da kebapçı niye ödemiyor? Bu çok saçma bir konu bence. Dönercininki can değil mi babacım? Mezeler bu arada biraz az. Onu söyleyeyim. Mezeler ama güzel duruyor. Yo, mezeler taze duruyor arkadaşlar. Güzel duruyor. Ekmek yağlı olsun dedim. Ekmeği bu arada güzel yağlamışlar. Darayı aldım bu arada. Darayı sıfırladım. seksen dokuz gram geliyor arkadaşlar. Yani neredeyse yarı yarıya. yetmiş beş desek yarı yarıya eder. Bu arada kıymalar lezzetli ve güzel. Burada patlıcanlı, sarımsaklı, yoğurtlu bir meze yapmışlar, güzel. Kıymaların tadı iyi bu arada ya. Ha, cidden güzel bir kıyma sahipler. Şurada bir tane de fındık lahmacun buldum. Yiyelim. Ürün kaliteleriyle ilgili sorun yaşamadım açıkçası. Bence güzel. Lezzetini beğendim. Gramaj sorunu, bir de salata çeşitleri bir tık benim gözüme az geldi hocam.